Geçmiş olsun kardeşim.
Aa!
Engin!
Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu yapımlarından Arka Sokaklar dizisi 700. bölümle ekrana geldi.
Lan yavaş. Yavaş be.
700. bölüme damga vuran en önemli olay Engin Başkomiser'in geri dönüşü oldu.
Ay canım Selin'cim.
Sen nereden çıktın böyle ya?
Mesut ve Engin Komiser'in buluşması, Tunç'un başına gelenler ve ekibin hastanede buluşması diziye damga vurdu.
Bir toplantı vardı İstanbul'da. Gelince duydum olanları. Neyse ki iyiymiş Tunç ha.
Dizinin yeni sezonunda yer almayan Engin Başkomiser karakterine hayat veren İlker İnanoğlu, setlere biraz ara vermek istediğini söyleyerek diziden ayrılmıştı. Dizinin 700. bölümüne özel olarak tekrar kadroya dahil olan Engin Başkomiser, seyircilere de kısa bir merhaba demiş oldu.
Özlemişim be.
Ben de özlemişim.
Yeni sezonda tekrar İlker İnanoğlu'nu yine arka sokaklarda görür müyüz? Şu an için net bir şey söylemek mümkün değil.
Hiç mi yolu düşmez insanın Allah aşkına ya?
Ya usta öyle yoğun ki işler.
Lakin Engin Başkomiser'in dizinin kemik izleyici kitlesinde de bir yer edindiği ve özlendiği ise muhakkak.
İl müdürlüğü için adın geçmeye başlamış.
<laughs> Nereden duydun? Daha bana yeni söylediler.
<laughs> Engin Başkomiser'in senaryo gereği ekiple vedalaşması sonrası Rıza Baba, Hüsnü Çoban ve Mesut Başkomiser'in hüzünlü bakışı güzel bir detay olmuş. Arka Sokaklar yayınlanan 19 sezon ve 700 bölümle hala ardında büyük bir izleyici kitlesi barındırıyor. Her hafta Arka Sokaklar izleyiciyi ekran başına kilitlemeyi başarıyor.